Nereye gitti bu kız anlamadım ki. Ha, Burak. Evladım Sıla'yı gördün mü? Lavaboya gitmişti.
Yok Seher Hanım, görmedim.
Ah Sıla ah.
Benim masalımın sonu da böyleymiş. Elveda Tarık. Tek aşkım. Yarım hayalim. Umutsuz rüyam. Elveda.
Demek sen de Meltem'in oyunlarına kanıp böyle bir şey yapabildin baba. Sen nasıl bir insanmışsın Meltem ya? Ben nasıl bu kadar görmüşüm? Nasıl?
Ha Mehmet, ne oldu evladım, bulabildin mi Sıla'yı?
Yok Seher Hanım, evde kimse yoktu.
Allah Allah, nereye gider bu kız?
Ne oluyor Seher Hanım? Sıla'ya bir şey mi oldu yoksa?
Yok yok, bir şey olduğu yok. Biraz canı sıkkındı, hava almaya çıkmıştı. Hadi sen işine bak, kötü bir şey yoktur.
Efendim hala.
Tarık, nasılsın evladım, iyi misin? Merak ettim, seni de bir arayayım dedim.
Şirkete gidiyorum hala. Babamla konuşmam gereken bir şey var.
Hayırdır inşallah. Ne oldu oğlum, ne konuşacaksın? Babanla kötü bir şey mi oldu?
Hala, babam ona hiç yakışmayacak bir hareket yaptı. Beni çok şaşırttı, inan bana. Ama bunun hesabını soracağım ona.
Sen söyle bakayım bana, ne yaptı baban?
Babam Sıla'ya çek bırakmış. Kim bilir daha başka neler söyledi. Sıla da ortalarda yok şimdi. Onu arıyorum ben de. Bunun hesabını soracağım babama.
Tarık, bak yavrum, babanla konuşurken sinirlenme, sakin sakin konuşmaya çalış, olur mu? Duydun mu beni?
Tarık, bak babana karşı olmayacak şeyler söylemeye kalkma yavrum. Çünkü babanın olup bitenden haberi yok. Ama biz iyi biliyoruz. Kim bilir babana neler anlattı da olaylar bu raddeye geldi be evladım. Sen babana saygısızlık yapmadan konuş, olur mu? Sonra çok pişman olursun.
Hala sen merak etme. Tamam mı? Konuşuruz sonra.
Sıla'yla ilgili bir şey duyarsan beni haberdar et.
Tamam hala, görüşürüz.
Ah Meltem ah. Şimdi de babayla oğlun arasını açmaya kalkıyorsun. Yazıklar olsun sana.
Vallahi Buse'cim. Ben bu zamana kadar boşuna yormuşum kendimi. Daha önce Cengiz Baba'ya söylemek niye aklıma gelmediyse. Bak, benim günlerdir uğraştığımı bir kalemde silip attı. O sümükle iyice haddini bildirdi belli ki.
Ay Meltem. Vallahi Allah kimseyi senin karşına çıkarmasın. Ben bu iş bitti diyordum ama sepetlemeyi başardın köylü kızı. Vallahi bravo.
Ya ne yapacaktım? Bir eziğin karşısında çaresiz kalacak halim yoktu herhalde. Buse, aslında üzüldüm o kıza biliyor musun? Zavallı. Ne yapıyordur şimdi kim bilir. Belki de elinde tahta bir bavul. Köyünün tozlu yollarında giden bir otobüsün içindedir. Şaka şaka. <laughs> Ben ne acıyacağım o eziğe. Bir de benimle aşık atmaya kalkıyor. Sen kimsin, Tarık kim? Ezik. Efendim Seher Halacığım? Seher Halacığım, bir sakin olur musunuz? Ama ben... Tamam. Tamam ben geliyorum. Seher Hala'nın yanına gidiyorum. Ne oldu? Bilmiyorum. Hadi görüşürüz.
Tamam Mithat'cığım, tamam. <laughs> Sen merak etme. Tamam, tamam. <laughs> Haberleşiriz. Selam söyle. Sakin ol Tarık, ne oldu?
Bu rezillikten sonra nasıl sakin olmamı beklersin benden?
Kendine gel. Karşında baban var. Terbiyesizlik etme.
Terbiyesizlik yaptığımı düşünmüyorum. Senin yaptığın bundan çok daha fazlası. Hatta bence düpedüz vicdansızlık.
Haddini bil. Benimle böyle konuşamazsın.
Niye baba? Sen her zaman bize haksızlığa karşı çıkmamızı, doğru bildiğimizi korkmadan söylememizi öğütlemez miydin? Ben de senin istediğin gibi davranıyorum işte. Ama ne yazık ki bu kez haksızlığı yapan sensin baba. Şimdi söyle bana. Reva mı zavallı bir kızın kalbini bu şekilde kırmak?
Sen ne dediğinin farkında değilsin. Aklın başında değil belli ki.
Baba inan bana. Şimdiye dek hiç olmadığı kadar aklım başımda benim.
Uzatma Tarık! Ben ailem için en doğrusunu yaptım.
Ailemiz için en doğru olanı yaptın demek. Peki Sıla ne olacak? Bunu hiç düşündün mü? Onun nasıl yaralanacağı, hayatının darmadağın olacağı umrunda oldu mu hiç?
Tarık, görüyorum ki bu kız senin gözünü kör etmiş. Oğlum, sen beni tanımıyor musun? Benim ne kadar merhametli bir adam olduğumu bilmiyor musun? Ama herhangi biri benim aileme zarar verecek olursa hiç affetmem onu, mahvederim. Bu kız sırtını sana dayamış, hortumluyor. Ve sen hiçbir şeyin farkında değilsin.
Gerçekten. Gerçekten böyle olduğunu mu düşünüyorsun baba? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Asıl senin kafanı karıştıran birileri var. Üstelik bunun kim olduğunu ikimiz de çok iyi biliyoruz baba. Madem bu kızın tek derdi para, bu çekin masanda ne işi var o zaman senin? Senin düşündüğün gibi bir kız olsaydı giderken eminim bu çeki de yanında götürürdü, öyle değil mi? Ah baba. Sen o kadar büyük bir hata yaptın ki. Sen de Meltem'in sinsiliğinin kurbanı oldun. Umarım Sıla'nın başına kötü bir şey gelmez. Yoksa inan bana bundan çok büyük pişmanlık duyarsın baba.
Yazıklar olsun Tarık. Yazıklar olsun oğlum. Şu haline, şu tavrına bir bak. 3 günlük tanıdığım bir kız için bana, babana saygısızlık ediyorsun.
Baba,
Meltem az bile söylemiş. Seni ayakta uyutuyor bu kız. Bu çeki neden almadı biliyor musun? Paraya tamah etmediğini gösterip senin gözünü boyamak için.
Yapma baba. Meltem'in iftiralarına inanıp böyle acımasızca hükümler verme Sıla hakkında. Bak sen onu tanımıyorsun. Gerçekten öyle biri değil o. Baba, sana yalvarırım inanma Meltem'in iftiralarına. Asıl oyun oynayan, iki yüzlü davranan o. Hepimizin yıllarca gözünü boyamış. Bak baba, böyle sinsi, kötü yürekli birinin bizim aramızda yeri yok. Bizim ailemizde, bizim hayatımızda işi yok. Olamaz.
Öyle mi? Yıllarca tanıdığın Meltem'in yeri yok, iki günlük tanıdığın kızın hayatımızda yeri var. Öyle mi? Sen ne dediğini bilmiyorsun oğlum. Sen hiçbir şeyin farkında değilsin. Aklın başında değil. Bak, ben bu şirketi ne zorluklarla bu hale getirdim. Meltem senin sadece sözün değil ki, aynı zamanda şirketimizin ortağı. Sen bunu unuttun mu? Geçici bir heves yüzünden bu şirketin üstümüze çökmesine izin vermem ben. Meltem'le ilişkini de, ortaklığımızı da tehlikeye atar.
Tamam baba, tamam. Yeter artık. Bak sonradan pişman olacağım bir cümle daha kurma istersen. Eminim Meltem'in gerçek yüzünü görünce ona inandığın için bin pişman olacaksın.
Seninle geçirdiğimiz en güzel gün buradaydı. En güzel son günümüz. Keşke o gün ömrümün de son günü olsaydı. Bunları yaşayacağıma keşke bugün omzunda uyuyakalıp bir daha hiç uyanmasaydım.
Ama demiştim ben size. Ben bisiklet konusunda acemiyim, düşerim demiştim işte. Bakın üstünüz başınız da mahvoldu benim yüzümden.
Ya alt tarafı bir pantolon ceket işte. Ne olacak ki?
Ne yapıyorsunuz?
Şimdiye kadar hiç yapmadığım bir şey yapıyorum.
Kalkın yerden, kalkın, üşüteceksiniz.
Olmaz. İçimdeki çocuk çıktı bir kere.
İçinizdeki çocuk mu?
Evet. Ne o? Bana yakıştıramadın mı yoksa?
Ya, yok öyle değil de.
Böyle gönlünce her istediğini yapmak çok zevkliymiş. Gelsene. Hadi gel. Yatsana. Çok zevkli bak. Ne oldu? Aa dur, taş var. Tamam gel böyle. Bak buraya yat, daha rahat edersin. Rahat mısın?
Çok.
Ne oldu?
Çocukluğum geldi aklıma. Küçükken hep böyle yere yatıp bulutları seyrederdik. Kendimi hep böyle bulutların üstünde hayal ederdim. Şimdi de öyle.
Seni tanıdığımdan beri bambaşka bir adam olup çıktım ben. Ben bile tanıyamıyorum kendimi.
Şikayetçi misiniz?
Sen söyle bakayım. Şikayetçi miyim? Ne yaptın bana böyle Sıla? Hiç aklımdan çıkmıyorsun. Bazen gülümsemen geliyor gözümün önüne. Bazen de bu utangaç halin. Gördüğüm, baktığım her şey seni alıp getiriyor bana. Senden önce hiç yaşamıyormuşum sanki. Nefesim oldun sen benim.
Bazı zamanlarda bir korku kaplıyor içimi. Bir türlü uyku tutmuyor. İşte o zamanlarda bir hayal kuruyorum hep. Sonra bütün o korkular uçup gidiyor. Kendimi çok huzurlu hissediyorum.
Neymiş o hayal?
Gözlerimi sımsıkı kapatıyorum. Sanki siz yanımdaymışsınız gibi. Size sarılıyorum.
Öyle mi?
Defalarca hayal ettim bu anı. Ama hiçbiri bu kadar güzel değildi. Keşke. Keşke dünya dursaydı o an. Hep öyle kalsaydık keşke.
Hah. Seher halacığım. Ay kusura bakmayın, çok trafik vardı. Vallahi anca gelebildim.
Meltem, yeter artık. Bu iyi kız numaralarını bırak artık. Senin nasıl biri olduğunu hepimiz biliyoruz.
Siz neler diyorsunuz öyle Seher hala?
Bana Seher hala deme. Seni buraya uyarmak için çağırdım. Bak ayağını denk al. Yoksa pişman olursun, haberin olsun. Yalanlarını daha ne kadar sürdüreceksin Meltem? Ha? Senin hiç mi utanman yok? Hiç mi yüzün kızarmıyor?
Seher halacığım, siz benimle niye böyle konuşuyorsunuz? Ben kime ne yapmışım?
Pes. Pes artık. Yani gerçekten senin kadar pişkinini görmedim. Şimdi de o zavallı kızı uzaklaştırmak için Cengiz'i mi doldurmaya başladın?
Ben mi?
Evet sen. Herkes senin oyuncağın değil mi? Tarık senin oyuncağın, Cengiz senin oyuncağın, herkes senin oyuncağın. Ama bu işler öyle olmuyor. Eğer büyük lokma yutmaya kalkarsan boğazına takılır.
Şu an çok üzüldüm gerçekten. Siz beni çok yanlış tanımışsınız. Ben ne yaptıysam Tarık'a olan sevgimden...
Sus! Seninki sevgi değil, seninki hırs. Her şeyi ele geçirme hırsı. Tarık'ı elde edemeyeceğini anlayınca deliye döndün değil mi? O zavallı kıza yapmadığını bırakmadın. O kız var ya, o kız gerçekten Tarık'ı seviyor. Hem de o kadar seviyor ki sevdiği adam zarar görmesin diye aradan çekilmeyi bile göze aldı.
Ama bu sana yetmedi değil mi? Hala kızla uğraşıyorsun. Tabii ya. Dişlerini geçirdin ya. Şimdi işkence yapmaya, etinden et kopartmaya devam edeceksin değil mi? Bu da sana yetmedi. Şimdi de baba oğlun arasını açmaya kalktın. Bana bak. Ben böyle bir şeye asla izin vermem. Tarık'la Cengiz'in arasını açmaya kalkarsan karşında beni bulursun. İşte o zaman nasıl bir hale gelirim biliyor musun? Bu gördüğün Seher var ya, sevimli kalır yanında. Seni pişman ederim. Bedelini ödetirim.
Bitti mi?
Bitmedi. Son bir şey daha var. Ben Tarık kadar sabırlı da değilim. Eğer ortalığı karıştırmaya devam edersen o rezil haberi senin yaptırttığını herkese anlatırım. Sonrasında sen düşünürsün.
Pardon, bakar mısınız? Sıla'yı gördünüz mü acaba?
Ben görmedim, bilmiyorum.
Peki sağ ol. Pardon. Sıla okula geldi mi bugün?
Görmedim, bilmiyorum.
Peki sağ ol. Neredesin Sıla? Neredesin?
Merhaba, Sıla'yı mı arıyorsunuz?
Ha, siz gördünüz mü Sıla'yı?
Evet, sabah dersimiz vardı, çıktı Sıla. Öğleden sonra da ders yok, bugün gelmez artık.
Peki tamam, sağ olun.
Rica ederim.
O kadar güzel uyuyordun ki.
Ben uyudum mu? Ay, çok özür dilerim Tarık Bey. Nasıl oldu ben de anlamadım.
Ben anladım. Kendini huzurlu hissettin.
Hem de nasıl? Burası o kadar huzurlu bir yer ki. Eğer bir gün bunalıp da ortadan kaybolursam bilin ki buraya gelmişimdir.
Tabii ya. Göl kenarı.
Meğer ne kıymetliymiş o Sıla denen yılan. Öyle ezik ezik durup milletin vicdanını oynamış. Tarık bitti, bu kez Seher Hanım başladı. Kadına bak ya. Duyduğum laflara bak. Ah Sıla, keşke seni kendi ellerimle öldürseydim. O zaman toptan kurtulurdum senden.
Meltem, ne yapıyorsun? Kendine gel. Koridorun sonundan geliyor sesin.
Sus! Kimseyi kaldıracak durumda değilim artık. O Sıla denen kız yüzünden Seher cadısından duymadığım kalmadı.
Kimi cadı dediğinin farkında mısın sen? O Tarık'ın halası. Kendine gel.
Artık kimse umurumda değil.
Bak, Cengiz amca bu söylediklerini duysa bitersin sen, anladın mı? Sakin ol artık.
O Sıla denen kızın boğazını sıkıp son nefesini verdiğini görürsem işte o zaman sakinleşirim ancak.
Bak, tamam yeter artık. Sıla da Sıla, Sıla da Sıla. Bak bitti, bitti artık, Sıla yok. Sen artık onu bunu bırak da Tarık'ı nasıl geri kazanırsın onu düşün bence.
Doğru söylüyorsun. Yapacağım. Tarık'ı tekrar kazanacağım. Tarık'ı tekrar kazanacağım. Yapacağım.
Ne olur Sıla, ne olur. Sensiz bir hayatı düşünemem ben. Beni bırakma. Ne olur.
Elveda. Elveda aşkım. Ben gidiyorum. Ama kalbim hep seninle kalacak. Sadece senin için atacak. Elveda. Sonsuza dek elveda.
Ne olmuş burada?
Vallahi genç bir kız intihar etmiş diyorlar.
İntihar mı etmiş? Evet.
Beyefendi durun.
İzin verin. Bırakın geçeyim, onu görmem lazım.
Beyefendi lütfen.
Bırakın, karım kayıp, o olabilir, bırakın.
Durun, geçemezsiniz.
Bırakın son bir kez göreyim onu, bırakın.
Beyefendi lütfen.
Sıla. Sıla ne olur sen olma Sıla. Ne olur sen olma. Ne olur Sıla sen ol. Sıla! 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 Sıla!
Tarık Bey?
Sıla! Sıla! Şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun, sen iyisin. Ben sensiz yapamam Sıla. Sıla.